Çin'de ortaya çıkan yeni tip koronavirüs pek çok ülkede paniğe yol açtı. Yanımızda sağlık
Herkese G Z T'den merhaba, ben Recep Tayyip Çelik. Bildiğiniz gibi yılın başında böyle bir video çekmiştik.
Koronavirüsün belirtileri nelerdir?
Bildiğim kadarıyla soğuk algınlığı gibi bir şey.
Hatta ondan da ağır hastalık yapıyor. Ateş, burun akıntısı, baş ağrısı ve vücut ağrıları, solunum darlığı ve zatürreye benzer hastalık belirtileri ortaya çıkıyor.
Bugün bu videonun koronalı versiyonunu çekeceğiz. Bu arada <laughs> korona hayatımızda çok büyük değişiklikler yaptı. Benim kedim Mia pandemiyle birlikte sahiplendim. Çok güzel. Hem hayatımızdaki değişiklikleri de göstereceğim. Şunlar gibi bu arada. Neyse, hadi yola çıkalım. Koronavirüs başladığından beri Türkiye'de yedi ay, dünyada da aşağı yukarı dokuz on ay oldu. Ve bu süreç içerisinde koronavirüsün bulaşma yöntemleri değişmedi. El, yüz, hijyene dikkat ediyoruz, maske falan takıyoruz. Ancak koronavirüsü kaptıktan sonraki belirtiler çok fazla değişti. O kadar fazla belirti var ki.
Koronavirüs bize her gün yeni bir şey öğretiyor. Son bilimsel yayınlara göre kurdeşen de bir koronavirüs belirtisi oldu.
Var olan yüksek ateş, kuru öksürük, nefes darlığı, tat ve koku kaybı belirtilerine ishal, boğaz ağrısı, baş ağrısı, yutmada güçlük, eklem ağrıları, ciltte döküntülerle el ve ayak parmaklarında renk değişikliği de eklendi.
Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de bunların sonucu olarak migren atakları da fazlalaştı.
İlk videoda biz eczaneye gitmiştik ama maskelere çok talep arttı mı ya bu son zamanlarda?
Var.
Korona muhabbetine gelen oluyor ama bizim millette vardır bilirsin. Böyle alan acaba öyle mi oldum deyip normal grip olup gelen var.
Yok.
Daha o yok değil mi? O seviyeye ulaşmadık.
Yok, daha yok.
Artık eczaneye gitmenize de gerek yok. İnternetten, bakkallardan, marketten bile maske alabiliyorsunuz ve maske fiyatları inanılmaz düştü. Bizim yirmi beş liraya aldığımız elli tane maske artık on beş T L'ye, on üç T L'ye kadar bulabiliyorsunuz. Bu iyi bir şey. Evet, hoş bulduk abla.
Geldiniz.
Abla hatırlıyorsunuz bana metrobüse bin falan diyordu.
Evet. Biri mi gitti? Satın almam senin için. Geçmiş olsun. Bir de onu metrobüste takmayı dene. Ben bilmediğim halde yakalandım.
Evet, koronayı atlattı.
İyiyim, atlattım.
Öyle.
Tedbir önemli.
Evet. Ofiste de önlemler alındı. Bayağı uzun süredir koronayla uyumlu yaşayabiliyoruz. Hatta herkes geldi bile. Ümmü Gülsüm ablayla başlayalım. Ümmü Gülsüm abla nasılsın?
İyiyim, sağ ol sen.
Ben de iyiyim. Bu Ocak ayında bir video çekmiş, hatırlıyor musun? İşe falan gelir misiniz?
Hı. Geleceğiz tabii ki, ne yapabiliriz ki?
Mesela ben virüslüyüm, Allah korusun.
Ya buradan gider misin derim yani.
Gelip yüzünüzü öksüreceğim.
Seni uzaklaştırmaya çalışıyorum.
Orada sen işte korona olduğunda işe geleceğiz mecbur falan diyordun. Ama biz bir ara home office çalıştık.
Evet.
O ara nasıldı?
Berbattı.
Ümmü Gülsüm abla garip bir şekilde home office'ten çok şikayetçiydi ve buraya geldiği için aşırı mutlu. Peki korona sence ne zaman bitecek?
Ya bence etkisi azalacak. Hep olacak grip gibi.
Evet İbrahim abi, koronavirüs hakkında ne düşünüyorsun ya bu çalışma ortamı? yedi aydır böyleyiz, maskeli falan.
Yok, evdeydik.
Nasıl abi home office?
Ofis çok iyiydi.
Evet, işte olması gerek.
Ömür boyu devam edebilirim.
Peki abi sence korona eder misin?
Daha uzun süreceğini düşünüyorum. iki bin yirmi birin yirmi ikiye başlangıcında belki normal bir hastalık olarak yine devam edebilir
Ha, İnşallah etmez.
diye düşünüyorum.
Abi çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Kolay gelsin.
Moralim bozuyor oğlum herkes. Coşar abiye geldik. Virüs geldiğinde Türkiye'ye ne yapmayı düşünüyorsun?
Tanışmayı düşünüyor. Bu nasıl soru?
Duygu Göktürk bizlerle.
Merhaba.
Hemen anlatır mısın lütfen?
Neyi?
Ee, koronavirüsten sence ne zaman kurtuluruz?
Ya bence çok zor. <laughs> Benim umudum kalmadı diyormuş. Böyle geçecek gibi durmuyor. Bence normal bir grip gibi.
Hiç umut verici yorumlar almıyoruz arkadaşlar. Evet Doğukan abi, koronavirüs hakkında ne söylemek istersin?
Geçmiş olsun.
Umuyoruz ki hemen tez vakitte aşı çıkar ve aşı çıktığı gibi de biz yeni bir video ile karşınızda oluruz. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.